Yunan mitolojisi. Zeus. Antik Yunan mitolojisi ve dininde tanrı olarak görülen 12 Olimposlu bulunmaktadır. Kimi kaynaklara göre farklılık gösterir ve toplam 14 kişi olabilirler. Örneğin, Hades Olimpos Dağı'nda değil de yer altında yaşadığı için zaman zaman bu listede yer almaz ve onun yerine başkası yazılır. Fakat sayı 12'yi geçmez. Olimposluların isimleri şunlardır: Hades, Poseidon, Zeus, Demeter, Hera, Apollon, Artemis, Ares, Afrodit, Athena, Hephaistos, Hermes, Dionysos. İlk altı Olimposlu, Rhea ve Kronos'un çocuklarıdır ve ilk kuşakta yer alırlar. Diğerleri ise ikinci kuşaktır ve Afrodit ile Hephaistos hariç hepsi Zeus'un çocuklarıdır. Olimpos Dağı ise Yunanistan'ın en yüksek dağıdır. Burada insanların ulaşamadığı bir sarayda yaşadıklarına inanılırdı. Bazı Olimposluların buradan hariç sarayları da bulunmaktadır. Kronos'un anne ve babası Kronos'a çocuklardan birinin onu tahttan indireceği kehanetinde bulunduğundan Kronos, Zeus'un bütün kardeşlerini doğar doğmaz yutmuştur. Rhea, babası tarafından yutulmaması için Zeus'u gözlerden ırak, daha önce kimsenin ayak basmadığı Girit adasında doğurmuş, Kronos'a da bebek gibi sardığı pürüzsüz taşı vermiş, onun yutmasını sağlamıştı. Zeus, çocukluğunu perilerin yanında, annesinin gönderdiği ambrosya ve nektar yiyip içerek geçirmiştir. Zeus, bir gün yetiştiği mağaranın civarında bir keçi olan Amaltheia ile dolaşırken, onunla şakalaştığı sırada onun boynuzunu kırdı. Çok üzülen Zeus'un yanına Melissa adlı peri gelip keçinin boynuzunu iyileştirmişti. Zeus, hediye olarak Melissa'ya boynuzu vermiş, bununla istediği her türlü meyve ve sebzeye sahip olabileceğini söylemişti. Bu boynuza bereket boynuzu denmeye başlandı. Zeus, genç yaşa gelince babasını devirip iktidarı ele geçirmek istedi. Tek başına bunu yapamayacağını bildiğinden babasının karnındaki kardeşlerine ihtiyacı olduğunu biliyordu. Amcasının kızı Metis'in verdiği ilaç ile babasının yanına gidip onu kandırarak bu ilacı içirmeyi başarmıştı.
Midesi bulanan ve yanan Kronos, önce yuttuğu taşı, sonra ise Zeus'un bütün kardeşlerini dışarıya fırlatmış ve böylece Titanlar Savaşı başlamıştır. Savaş sonucu iktidarı ele geçiren Zeus, erkek kardeşleri Poseidon ve Hades ile dünyayı bölüşmüşlerdi. Kura sonucu Hades'e yeraltı, Poseidon'a denizler ve Zeus'a gökyüzü düşmüştü. Zeus, Olimpos Dağı'nın kralı olarak görüldüğünden sık sık taht ve asa ile betimlenir. Ayrıca kartal, boğa ve gökyüzü ona düştüğünden şimşek onun simgelerindendir. Roma mitolojisinde karşılığı Jüpiter olan Zeus, en çok çapkınlıklarıyla bilinir. İçindeki sonsuz yaratma duygusu sebebiyle birçok kadın ve peri ile ilişki yaşamıştır. Öyle ki kızı Persefon'a bile aşık olmuştur. Bu ilişkilerden önce girdiği farklı şekillerle kadınlara kandırmaca yapması onun en büyük özelliklerinden biriydi. Örneğin Leda için kuğu, Demeter için geyik, Europe için boğa, Alkmene için onun kocası kılığına girmiştir. Zeus ilk evliliğini Metis'le yapsa da yasal olarak onun tek eşi, kardeşi Hera'dır. Ölümlü, ölümsüz herkese aşık olabilen Zeus, karısı tarafından sürekli takip altındaydı. Zeus'un sürekli ilişkilerine kızan eşi Hera, yanına Poseidon'u, Apollon'u ve Athena'yı alarak onu devirmek ister. Bu dört Olimposlu, Zeus'u altın bir ağ ile bağlarlar. Fakat Tetis adlı su perisi, Olimpos'ta oluşabilecek bir kargaşaya karşı Zeus'u kurtarmak için yüz kollu devlerden birini çağırarak Zeus'un ağını çözdürür. Ağından kurtulan Zeus, Hera'yı gök kubbeye asar ve ayaklarına örs bağlar. Hera'yı, kendisine sadık kalacağını yemin etmediği sürece serbest bırakmayacağını söyler. Poseidon ve Apollon'u ise Truva kralı Laomedon'un hizmetine sunar. Apollon, çobanlık yapıp sürüleri otlatır. Poseidon ise çıplak elle Truva şehrinin etrafına sur duvarları yapar. Zeus, Yunan mitolojisinin temelini oluşturur. Olimposluların kralı olması, yaptığı onlarca evlilik ve ilişkiler sırasındaki maceraları ve doğan sayısız çocuklarının hikayeleri, onun bu mitte en önemli kişi olmasını sağlamaktadır.